Yani ben bunun haram boyutuna pek fazla takılmıyorum. Günah kısmına da takılmıyorum. En çok insan saygınlığını kaybettiğini üzülüyor.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Ethem'le birlikteyiz. Ethem eski bir tefeci. Hoş geldin Ethem.
Hoş bulduk.
Biraz kendinden bahseder misin?
Ben Ethem, 30 yaşındayım. Önceden illegal işlere bulaştık. Şu anda sıradan bir şekilde hayatını yaşayan, kirasını ödemekte zorluk çeken, İstanbul şartlarında hayatta kalmaya çalışan bir vatandaşım.
Tefeci ne demek?
Tefeci faize para veren, halk arasında adı kötüye çıkmış. Aslında insanların zorla gidip kapısına yalvarıp yakarıp para istediği, bir şeyler vaat ederek sana şu kadar vereyim, bu kadar vereyim deyip parasını aldığı ve ödemekte zorluk çekip kötü olduğu insanlar.
Tefecilikte iyi para var mı?
Tefecilikte evet çok iyi para var. Eğer verdiğin kişiler sağlamsa, teminatını alıyorsa, bugün bir müteahhitin veyahut da bir iş adamının 1 milyar dolara kurmaya çalışıp riske edip para kazanmaya çalıştığı bir ülkede siz 1 milyon lirayla aylık en kötü şartlarda 100-150 bin lira gelir elde edebilirsiniz. Ve paranız riskte değil. Karşılığında ya tapu alıyorsunuz, ya araba satışı alıyorsunuz, kıymetli bir arsa alıyorsunuz ya da iş yeri ortaklığı ya da sözüne çok güvenebileceğiniz bir kişi ise eğer, artık öyle biri kalmadı. Ama her halükarda paranız garantide.
Yasal tefeci diye bir şey var mı?
Var. Yasal tefeci normal tefeci gibi, normal tefeci sana elden para verir. Yasal tefeci demek kredi kartıyla sana para veren. Mesela kredi kartının 10 bin lira limiti var. Gelip dersin ki benim 10 bin liraya ihtiyacım var. Bunu nasıl nakite çevirebilirim? Ben de iş yerine alacağım ürünü senin kartınla alırım. Senden de belli bir miktar komisyon talep eder. Toptancıya vereceğim nakit parayı sana verir. Karşılığında komisyon keserim. Bunun adı da yasal tefeciliktir.
Sistem nasıl işliyor?
Sistem aslında çok karışık ama yönetenler için çok basit bir sistemdir. İncelemeye girdiğinde dahi, mesela biz de buna girdik, anlaşılması mümkün değildir. Çünkü kredi kartı şifreleriyle yapılır. Kimse de gidip seni şikayet etmez. Etmediği sürece de zaten denetime girmezsin.
İnsanlar banka yerine neden tefeciye gidiyor?
Bankada bugün kredi kartını gidip çekmeye çalıştığın zaman %3,5 bir kere işlem ücreti var. Bir de komisyon alıyor banka senden %3, 3,5. Belki 4 de nakit çekim komisyonu alıyor. Bir anda %7, %8 bir komisyon ödüyorsun. Biz örneğin 100 binlik toptancıdan mal alacağız. Senin 10 bin liraya ihtiyacın var. Onun 5 bin lira, onun 3 bin liraya. Diyoruz ki gelin %4'ten biz bu parayı veriyoruz. Yani kartından çekeyim, ben nakit vereceğim parayı sana vereyim. Sen %8 vermek yerine %4 bize ver. Hem sen 10 bin lirada 400 lira kar et. Hem de ben de 10 bin lira nakit vereceğime 400 lira cebime girsin. Bankanın yüksek faizinden Biz de para kazanıyoruz. Adam da fazla ödeyeceği paradan kurtuluyor. Yani iki taraf için de çok karlı. Bunda bir yanlış yok. Bunda yani ben bunun haram boyutuna pek fazla takılmıyorum. Ben bunun günah kısmına da takılmıyorum. Bunun illegal bir şey olduğuna da takılmıyorum. Çünkü iki tarafın da rızasıyla yapılıyor. Ve bu iş bankada yapılınca günah değil de bize gelince mi günah?
Neden battın?
Batmamızın en büyük sebebi daha çok para satıp, daha çok para kazanıp, daha çok iş yapmak, daha çok büyümek, bu işte bir numara olmak, yüksek kazanç elde ettiğini düşünüp lüks hayat, efendime söyleyeyim, doyumsuzluk bizi batırdı.
En çok neye üzüldün?
En çok insan saygınlığını kaybettiğini üzülüyor. Hiç konuşmayacağı insanlarla el pençe durduğunu üzülüyor. En çok insan hiç olmaması gerektiği yerde yaşamak zorunda kaldığını üzülüyor. Yani her şey üzücü ama kaybetmek kötü. Yani Allah kimseyi varlıktan yokluğa, yoktaki de insanı bir anda varlığa çıkarmasın. Bir anda hayatın değişmesi çok zor. Düşünsenize bir günde milyonluk bir insanken 1 liraya muhtaç bir hale düşüyorsun. Bu çok zor.
Tefeciliğe dönecek misin?
Para o kadar tatlı ki tövbe etmiştik. Bir tane yine aynı bu sebeplerden işte biri geldi zorla, tam böyle hani toparlıyoruz derken biraz bir kefen paramız olsun köşede kıyıda. O kadar çalışıyoruz, ev kirasını öde, elektrik, su, fatura derken kendinden arttıklarınla 2 yıl boyunca bir tanesi illa bana para lazım. Ne olur varsa biraz birikmişim bana ver. Acil bir para lazım, 20-25 bin lira ne gerekiyorsa veririm. 20 versin 25 vereyim, bir ay sonra param gelecek. İşte arsam satıldı, çok zor durumdayım. 20'ye 25 vereyim, zaten önümüzdeki ay 100 bin lira geliyor bana. Şeytan insanın kanına giriyor, girmiyor değil. Ne kadar tövbe de etsen, şey de yapsan it bok yemekten vazgeçmezmiş. Son topladığım parayı da burada birine verdim. 20 bine karşılığında 25 bin lira alacağım diye. Onu da alamadım. Mecburen adam babasının evini aldık elinden. 20 bin lira için baba yadigarı evinden oldu. Ama hayat acımasız. Bu parayı istiyorsan ödeyeceksin geri. Bugün kimse kimseye 10 lira vermiyor. Sen vaatlerle gelip istiyorsan eğer bu parayı ödeyeceksin. Kimse kimse için çalışmıyor. Önceden de peygamber döneminde insanlar birbirine iyilik yapıyordu. Artık iyilik yok. Yediysen karşılığını ya malınla ödeyeceksin ya canınla, bir şekilde bu parayı ödemek zorundasın. Ödememek gibi bir şansın yok. Ya da en son bizim gibi evini yurdunu terk edip sıfırdan yeni bir hayata başlamak.
Hiç hapse girdin mi?
Evet, girdim bu alacak verecek meseleleri yüzünden. Birinde bir ay, birinde de bir hafta kaldım. Vekaletten geri çıktım. 35'e yakın mahkememiz var. Bunların çoğu alacak verecek davası. Bunların içinde benim borçlanıp battığım, Çek borcum olanlar da var, kart borcu olan da var. Yaralama da var, kundaklama da var. Var da var. Gösterişli hayatın illegal bir durumu var. Bunun da böyle bedelleri var.
Mafya mısın?
Mafya çok ayrı bir boyut. Herkes mafyayı şöyle kötü düşünür, şey düşünür ama ben birkaç kişiyle tanıştım. Birbirine düşman aile olan aileleri birleştirirler, sulh sağlarlar, alacak verecek işlerinde gidip insanları bir araya getirip buluştururlar. İnsanların birbirine düşmanlık yapmasını önlerler. Bu para mevzularında ara bulucu olup bir şekilde sulh sağlanır ve iki tarafın da birbirine zarar vermesinden kurtarırlar. Aslında mafya şu an günümüzde çok kalmadı eski tabire göre ama şu anda mafya arıyorsanız bugün büyük iş adamlarının çoğu gerçek mafya. Silah ticareti olsun, uyuşturucu ticaretinden tutun da birçok işe kadar. Birçok illegal işi bugün iş adamları kendi alışverişleri üzerinden lojistik firmaları, araç alım satım firmaları üzerinden, illegal paraya aklamak için toptancılık üzerinden bu şekilde yönetiyorlar.
Yaşadığın en komik olay neydi?
Bir gün bir tahsilat için geldiler. İşte gelin burada alacağımız var gidelim diye. Biz de güçlüyüz ya işte paramız var, adamlarımız var. Her yerde bir ismimiz, namımız var. Tamam dedik biz bu alacağı alırız. Ama senin de dedik %20'ni alırız bu alacaktan. 100 bin lira falandı. Büyük bir meblağydı. Biz dedik ki yani en kötü şartlarda bir 15-20 bin lira alırız. Ne olacak? 3-5 adam en fazla birkaç tane mermi yanar. Geri geliriz. Aldık silahlarımızı, çıktık yola gittik. Gittiğimiz yerde adam işte senedi falan bize vermiş. Biz bu parayı almaya geldik diye patronun yanına çıktık. <laughs> Bizim patronun 100 bin lira faizli borcumuz var. Adam bırak bize para vermeyi, parayı da tahsil edemedik. Olan bizim ödemeyeceğimiz parayı bu adam bizim borcumuzu ödemiş oldu. Bu sefer biz buna borçlandık.
Tekrar zengin olabilir misin?
Geçenlerde senin sorduğun soruyu tekrar zengin olmak için ne yapıyorsun diye babam yaşında bir adam, çok da iyidir, severim, arkadaş gibi abiyle. Ne yapıyorsun dedi tekrar zengin olmak için. Dedim ben ne yapayım tekrar zengin olmak için? 2 milyon lira adıma kayıtlı borç var. Sicilim bozuk. Gittiğim her yerde kapılar yüzüme kapanıyor. Batmışız, rezil olduk. 2 milyon lira dedi borç değil. Parası peşin ödenmiş birer tecrübe bunlar. Yani dedi hayatta artık bu kadar kötü bakma. Daha sağlam adımlarla ilerlemek, daha sağlam basamaklara çıkabilmek. Orada benim bakış açım çok değişti. Mesela artık ben buna borç olarak ya da zenginlik olarak bakmıyorum. Mesela zenginlik diyorsunuz, adamın bir bacağı yok. Mesela çoğu zenginde şu vardır. Çocuğu hasta. Parası çocuğunun tedavisini karşılamıyor. Ne yapayım ben böyle zenginliği?
Hiçbirini vurdun mu?
Vurdum.
Öldürdün mü?
Hayır. Para için öldürmeyi ben çok saçma buluyorum. Zaten paran garantide. Paranın karşılığını almışsın. Burada vurma kısmı da şu. Karşı taraf Paranı yediği için değil, seni keriz yerine koyduğu için ona bu gereken müdahaleyi yapıyorsun.
Borcunu ödemeyenlere ne yapıyorsun?
Mesela önce sana gün veriyorlar. O gün oluyor genelde pazartesi. Pazartesiyi çarşambaya, cumaya atarlar. Cuma akşam 5'e kadar sana getireceğim derler. Akşam 5 olur abi bankalar kapandı. Söz bak hesabımda para der. Pazartesi sabah vereceğim. Pazartesi sabah olur abi bir bloke var kaldıracağım, edeceğim, yapacağım derken yine cumaya getirir. Cuma pazartesi sürekli bu döngü gider. Bir tarafta artık yalan söylediği için. Ama bu parayı alırken de sana der ki şu gün şu param gelecek. Ben bu paradan atıyorum senden 100 bin lira aldım. Ben bu 100 bin liradan 30 bin lira kazanacağım. Al 10 bin lirayı sana vereyim, bu parayı bana ver diye alır. Karşılığında da sana ya daire tapusu ya herhangi bir senet sepet bir şeyler yapılır. O paranın gelmesinden ziyade adam paradan vazgeçer, onu keriz yerine koyduğunun derdine düşer. Burada artık adam tak ettiği yerde küfür eder. Niye beni kandırıyorsun diye. İki tarafta birbirine artık nabız yükseldiği zaman güçlü olan taraf daha çok önce bir uyarı ateşiyle karşılık verir. Bu uyarı ateşini eğer ciddiye almıyorsa gündüz vakti en iyi şartlarda, yani vicdanlı olan kişi gündüz vakti evini bir ateşe verir ki anlasın neler yapılabileceğini. Daha sonrasında gece karısıyla çocuğuyla beraber bunu ateşe verirler ki bir başkaları da buna cesaret edemesin. Bunlar bunu yapmış, kim bilir bana ne yapar. Yani bu düşünceyi, algıyı yaratmak için daha çok bu tip eylemler yapılır ve diğerleri üstünde de üstünlük sağlanır. Zaten bu ev yanmasından sonra karşı taraf ya gelip ödemeyi yapar ya da verdiği tapudan evden vazgeçer. Bu şekilde olay kapanır ya da araya büyük aile büyükleri girip sulh sağlanır.
Hiç tefeciye borçlandın mı?
Borçlandım şöyle, paranın yetmediği günlerde, daha çok iş yaptığımız günlerde mesela günlük 0,5 1 milyara 5 TL gibi, 1000 liraya 5 TL gibi birkaç günlüğünü alırsın bu parayı ama bu aslında insanlarda oluşturulmuş çok basit rakam gibi gelip ay sonu %15'e tekabül eden bir faiz oranıdır. Dersin ki ne olacak, 10 bin lira alayım 50 lira vereyim, şuradan da bir 100 lira kazanayım diye alınan bir paradır. Bu gündelik faiz yüzünden aylık %15'e kendimizi mahkum etmişiz. Bu %15 üstüne ekstra bu paraya talip olduğunu anlayınca ara tefeciler denir bunlar. Tefeci vardır insanlarla muhatap olan, çantacılar ya da ara tefeciler ya da daha büyük tefeciler var. Bunlar tefecilere para verir. İnsanlarla muhatap olmaz. İhtiyacın varsa al 100 bin lira vereyim, bana da bugün 1000 lira ver der. Halbuki de o da aylık %30'un peşinde. O an o çarkın içinde bunu anlama şansın yok. Çünkü para kazandığını zannediyorsun. Zaten günlük gelirin kadar bir anda giderin de oluyor. Bu faizi de sonra vereceğin için hiç gözüne gelmiyor.
Bizim de zaten batmamızın en büyük sebebi bu 0, 5 ve 1 diye kendimizi yanılgıya düşürmemiz. Bu vurma kırma olayları bizim de başımıza geldi tabii. En sonunda baktık işin içinden çıkılacak bir hal yok. Para içinde insan öldürmenin ben gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl başladın tefeciliğe?
Tefeciliğe şöyle, daha öncesinde elimize gelen bir miktar parayla bir arkadaşın tavsiyesi üzerine başladık. Bu da o dönemde kart tefeciliğiydi. Kredi kartı işi yapalım diye. Onun bize yüksek para verme vaadiyle 100 bin lirayla başladık. Daha doğrusu 50 bin lirayla başladık. Üstüne kredi çekip 100'e tamamladık. 100 bin lirayla başladık. Bir 6 ay boyunca çok güzel para kazandık. Sonrasında bir çarpılma muhabbeti oldu. Yani çarpılmadan kastım. Para bir eksildi. Güvendiğimiz kişiler, söz üzerine verdiğimiz paralar geri gelmedi. Hırstan daha çok kazanma umuduyla buna bulaştık.
Aile işi mi bu?
Aile işi değil bu. Ailecek yapılan bir iş. Çünkü bu işte sürü olman lazım. Ailecek. Çünkü güvenebileceğin kimse yok. Büyük bir para ve karşı tarafın üzerinde üstünlük sağlaman için ailenin arkanda olması lazım ki senin ona zarar verdiğinde onun arkasında başkalarının bu işi devam ettireceğini bilmesi lazım.
Günah değil mi?
Günah değil mi konusu göreceli bence. Mesela benim için gıybet daha büyük bir günah. Siz buraya Jigola da çağırdınız. Onun eski birlikte olduğu insanları konuştunuz. Kendi aranızda birilerinin muhabbetini bile yaparken İslamiyet'te gıybet kendi öz kardeşinin etini yemekle, yani çiğ etini yemekle aynı bir günah olduğunu ifade ediyor ve hepimiz çok rahat bir şekilde gıybet yapıyoruz. Şimdi günah neye göre? Hiçbir tefeci gelip de ben sana %10'la para vereyim demez. Kimse kimseye parayı vermez yani. Kim kime parasını verir? Gelip zorla istenir. Sen de iyilik yaptığını düşünürsün. Halbuki evet bunun adı faiz. Sen %10'la verdin. Tamam, bunun adı faiz ama bunu verirken karşı tarafın işini görme niyetiyle veriyorsun. Ve bunun günahı bence gıybet kadar değil. Ya da kişiyi din üzerinden kandırmak kadar değil bence. Ondan herhangi bir şey talep edip parasını alıp yemek, onu zor durumda bırakmak değil. Bu orada iki tarafın birbiriyle anlaşması üzerine yapılıyor. Evet, günah mı? Günah, ama ben bu günahtan yanacağımı düşünmüyorum.